Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vivo Y on altı kurulumu nasıl yapılıyor onu sizinle paylaşacağım. Sıfırdan kurulum yapacağız. Başla diyoruz. Türkçe diyoruz. Sözleşme ve şartları kabul ediyoruz. Yukarıdaki okudum ve kabul ediyorum. Kutucuğu işaretlediğiniz zaman hepsi oluyor. İleri diyoruz. Evet, Wi-Fi'ye bağlamanız gerekiyor. Wi-Fi yoksa da mobil veri açıp sim kartı takılı olması gerekiyor. I P adresi alınıyor. Bataryanın hemen yanında Wi-Fi bağlı olduğuna dair işareti geldi şu an. Telefonunuz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Vivo Y on altı telefonun sıfırdan kurulum yapıyoruz. Uygulamaları ve verileri kopyalayın. Sonraya bırakacağım. Kopyalama diyorum. Bilgiler kontrol ediliyor. Google hesabınız varsa buraya yazarak ilerleyebilirsiniz. Yoksa da hesap oluşturabilirsiniz. Biz bunu atla diyoruz. Daha sonrasına bırakıyoruz. Evet, gene atla diyoruz. Yukarı doğru kaydırarak kabul et diyoruz. Ekran kilidi yapmak istediğiniz zaman ekran kilidi dersiniz. Ekran kilidi diyelim, güvenlik nedeniyle iyi olur. Mesela kırk beş kırk beş dedim.
Tekrar onaylıyoruz. İleri diyorum. Tamam diyorum. Sistem güncellemesi, biz bunu manuel olarak ileri diyoruz. İleri diyoruz. Evet, tebrikler, telefonunuz kuruldu. Evet, şu anda cihazın kurulumu yapmış bulunmaktayız. Vivo Y on altı kurulumu sıfırdan yaptık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.